Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli, yumuşacık, mis kokulu bir kış keki tarifi hazırlamak istiyorum. Kış keki seviyorsanız mutlaka bu tarifi denemelisiniz. Kış keki diyorum fakat e, havuçlu, portakallı bir kek hazırlıyoruz. Birkaç baharatın sayesinde lezzetine lezzet katıyoruz. Kış kekimiz için arkadaşlar ilk önce üç tane orta boy havuç kullanıyorum ve bir tane portakalın kabuğunu kullanacağım. Bunları rendeleyerek başlıyorum. Rendelemeye başlamadan önce bir çay bardağı da üzüm kullanacağım içine. Üzümleri sap kısımlarını ayıklıyorum. Küçük çöpleri olabiliyor. Uzun süre değil, sadece kekimizi hazırlayıncaya kadar üzümü son aşamada kullanacağız. Su ile ıslatıyorum. Üzümler ıslı bekleye dursun. Biz havuç ve portakalın kabuğunu rendeleyelim. Rendenin iri tarafından rendeliyorum. Havucu rendeleyip hazırladım. Orta boy üç tane havuç yeterli gelecektir. Havuçlarınız küçük ise dört tane kullanabilirsiniz. Havuçları rendeledikten sonra portakalın da kabuğunu rendeleyip hazırlıyorum. Rendelerken beyaz kısmının fazla geçmemesine dikkat edelim, yoksa acı olur. Bütün turuncu kısmını rendeleyip hazırladım. Üzümler ile birlikte portakal kabuğu ve havuçları en son kullanacağım. Kenara alıyorum. Keki çırpmak için derin bir kap seçiyorum. dört tane yumurtayı koyuyorum. Üzerine bir buçuk su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Yumurta ve şekeri rengi açılıncaya kadar çırpıyorum. Yumurta ve şekerin rengi açılıncaya kadar beş dakika çırptım. Şimdi içine bir su bardağı ayçiçek yağı ekliyorum. Blender'ın düşük devrinde çırpmaya devam ediyorum. Yağ karışıncaya kadar çırptım. Şimdi içine iki su bardağı un, bir tatlı kaşığı yeni bahar, bir tatlı kaşığı tarçın, bir çay kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı karbonat, bir paket vanilin ve bir paket kabartma tozunu eleyerek ilave ediyorum. Tekrar blenderın düşük devriyle çırpıyorum. Yüksek devir kullanmıyoruz. Sadece yumurta ve şekeri çırparken yüksek devirde, daha sonra diğer malzemeleri eklediğimizde düşük devirde çırpıyoruz. Düşük devirde çırpmaz isek kekimiz istediğimiz gibi kabarmaz. Çırpmak yerine bir tahta kaşık ile de karıştırabilirsiniz. Artık çırpıcıyı çıkartıyorum. Güzelce katı malzemeler karıştı. Spatula bir kaşık ile kenarlarını toparlıyorum. Klasik keklerden biraz daha koyu kıvamlı bir kek harcımız oldu. Cevizi ilave ediyorum. Bir su bardağı ceviz kullanıyorum. Cevizini güzelce karıştırıyorum. Cevizi de karıştırdıktan sonra kenara alıyorum. Islatmış olduğum üzümlerin suyunu süzdürüyorum. Suyunu süzdürdükten sonra kağıt havlu arasına alıp güzelce kuruluyorum. Bu şekilde hazırlar isek üzümler dibine çökmeyecektir. on dakika ısı kalması üzümlerin yeterli. Üzümleri kuruladıktan sonra geniş bir tabağa bir yemek kaşığı un koyuyorum ve kurulamış olduğum üzümleri unun üzerine ekleyip una buluyorum. Her tarafına üzümlerin un gelmesini sağlıyorum. Una buladıktan sonra küçük bir eleğin içine üzümleri koyup fazla ununu eliyorum. Kekimizin kıvamı zaten çok güzel. Kıvamını daha da koyultmak istemiyorum. Tam kıvamında çünkü. Üzümlerimiz hazır. Şimdi kek harcının içine artık havuçları, portakal kabuğunu, bunları karıştırıp Üzümlerini ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıp bırakıyorum. Çok fazla karıştırma, karıştırmayalım lütfen. Üzümlerin üzerindeki un kalsın. Dibe çökmesin pişirirken. Kek harcımız hazır. Büyük boy kek kalıbını bir tatlı kaşığı tereyağı ile yağlıyorum. Kalıbın her tarafına gelecek şekilde tereyağı sürdüm. Çok az un serpiyorum. Riske atmak istemediğim için rahatlık ile çıkıyor. Endişe ediyorsanız eğer bu şekilde unlayabilirsiniz. Size göstermek amaçlı koyuyorum. Her tarafına un gelmesini sağladım. Şimdi hazırlamış olduğum kek harcını kalıbın içine boşaltıyorum. Spatula kaşık ile düzeltip her tarafına eşit gelmesini sağlıyorum. Sallayarak düzlenmesini sağlıyorum tekrar. Ve şimdi önceden ısınmış yüz yetmiş derece fırında pişmeye gönderiyorum. Ortalama kırk kırk beş dakikada rahatlık ile pişecektir. Tabii ki kürdan testi yaparak mutlaka kekinizin pişip pişmediğini kontrol edin. Kekimiz tam kırk beş dakikada pişti. Şöyle bir kürdan batırarak pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Fırına göre değişkenlik gösterebilir. Gördüğünüz gibi kürdan temiz çıktı. Kekimiz pişmiş demektir. Kek fırından çıktıktan sonra bir on dakika dinlendirelim. Daha sonra kalıptan çıkartalım. Şöyle kalıbı tutup salladığımızda bakın rahatlık ile kımıldıyor. Servis tabağına ters çevirip çıkartıyorum. Kış keki yumuşacık, mis gibi çok güzel pişmiş. Hemen dilimleyip, e, dilim halinde tabii ki sizler ile paylaşmak istiyorum. İlk sıcağı çıktıktan sonra arzu ederseniz biraz soğuduğunda üzerine pudra şekeri eleyebilirsiniz. Sıcakken elerseniz eğer eriyecektir. Biraz soğumasını beklemeniz gerekiyor. Üzerine pudra şekerini eliyorum. Hemen bir dilim sizler için dilimleyip içinde gösteriyorum.
Gördüğünüz gibi rengi, dokusu gerçekten harika. Kokusunu da almanızı çok isterim. Yapıp denediğinizde bana hak vereceksiniz bu güzel kek tarifini. Çok lezzetli, güzel bir kış keki oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Sadece pişme süresini beklemeniz gerekiyor. Canınız böyle çayın yanında tatlı bir şey yapmak istediğinde hemen hazırlayıp yiyebileceğiniz, böyle ılık ılık da yemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten ılık ılık yemesi daha güzel oluyor. Güzel bir kek tarifi. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim sevgili takipçilerim. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın.